Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Mobizen'i tanıtacağım. Benim çektiğim uygulama. Mobizen yüklüyoruz ilk önce. Mesela sizinki hangi telefonsa onu yükleyin. Ben Mobizen Samsung'u yükledim. Şimdi şöyle ayarlara gelelim. Ses, dış ses falan, iç ses. Mesela kayıtta ses istemiyorsanız şöyle yapacaksınız bunu da. Ha, tamam. Şu an kayıttayım. Temiz kayıt modu ne? Mesela temiz kayıt modu kapalı. Açarsak arkadaşlar yayın sırasında hiçbir şey değiştiremiyorum. Herhalde şu Mobizen şeyi falan gidiyor arkadaşlar. Aynen o Mobizen şey gidiyor. Bir de yani siz kullanırsınız ama ben kullanmayacağım. Çünkü siz de Mobizen işaretini göremiyorsunuz. Sonra Aircle seçeneği var. Burada mesela Mobizen logosu şu var ya, şu an hareket ettirdim. Onun fotoğrafı böyle M mi olsun yoksa kendiniz bir koymak mı istersiniz veya ya böyle küçültüp büyütebiliyorsunuz. Çıkayım. Sonra bunlar böyle dili ayarlayabiliyorsunuz. Sonra buradan videolarınız, fotoğraflarınız falan hepsini görebiliyorsunuz. Böyle. Abi ne EQ'ymuş be. Arama var burada. Habire bu reklamı gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu an bu YouTube'da olabilir. <laughs> Şimdi bay bay. Bu videoluk bu kadardı. Mobizen'i tanıttım. Bakın arkadaşlar, Play Store'a da gireyim. Mesela buraya Mobizen yazıyorsunuz. Sizin uygulamanız, ay uygulama diyorum. Şimdi tabletiniz Samsung'sa şu ikinciyi indireceksiniz. Telefonsa bunu indireceksiniz. Yoksa olmaz. Bunlara hiç bakmadım ben ama Mobizen'i çok seviyorum. Bayağı iyi yapıyor. Bu kadar. Bay bay.